İşte burada Clapham'ın çılgın fikirleri devreye giriyor. İlki pozitif pusula, pozitif ticket. Clapham polis ekibine diyor ki sürekli telsiz başında bekleyip suçlular anons edildiğinde gidip suçluları yakalayıp hapse tıkmak mıdır polisin görevi? Biz sadece bu iş için mi bekliyoruz? Sadece işimiz suçluları avlamak, yakalamak mı? Ve polislerle kendi ekibiyle sürekli fikir alışverişi yapmaya başlıyor. Neleri değiştirebiliriz? Farklı alternatif düşünceye sahip olanlar var mı? Daha önce hiç denemediğimiz bir şey varsa onu deneyebilir miyiz diye. Ve akıllarına pozitif pusula, pozitif bilet geliyor. Bu ne demek? Sadece sokakta suçluları görüp yakalayıp ceza kesmektense doğru işleri yapanları ödüllendirmek. Mesela yaya geçidinde kırmızı ışıkta bekleyip yeşil ışıkta geçen genci durduruyorlar ve ona pozitif pusula veriyorlar. Diyorlar ki al bu pusula senin, bununla pizzacıya git bir pizza yiyebilirsin veyahut da bununla sinemaya git bir film izleyebilirsin gibi farklı ödüller içeren biletler veriyorlar. Ve pusulanın üzerinde de şöyle yazıyor: İyi bir şey yaparken yakalananlar içindir. Bir gün bir genç başka bir çocuğu sokakta kaldırımdan yola inerken yakalayıp tekrar araba çarpmasın diye kaldırıma çıkarıyor. Polis hemen genci durduruyor. Tabii genç şaşkın, korkuyor. Acaba bir suç mu işledim ya da bir şey mi yaptım diye. Polis gence bir pozitif pusula kesiyor ve diyor ki al bu biletle bir ay dondurma yiyebilirsin ve bir ay spor salonuna üye olabilirsin. Ücretsiz spor salonuna katılabilirsin. Çocuk ya da genç eve gittiğinde anne babasına söylüyor. Herkes şaşırıyor tabii. Bu genç duvarına o pusulayı asıyor ve diyor ki polis bana inandı, bana güveniyor, benim iyi şeyler yaptığımı söyledi diyor. Düşünsenize sürekli kötü gözle, suça bulaşmış veyahut da kenar mahalledeysen ya da bir sih grubuna aitsen sürekli bir suç potansiyeli taşıyan bir genç olarak görülen kişilere polis güvenerek seni destekliyorum, sen bu toplum için bir kazançsın, sen iyi şeyler yapıyorsun, iyi şeyler yaptığında da seni ödüllendireceğim diyor. Ve bu fikir tüm şehre yayılıyor. Polis bisiklet sürerken kask takan kişileri yakalıyor ve onlara pozitif pusula veriyor. Kırmızı ışıkta bekleyenlere pozitif pusula veriyor. Kütüphaneden kitap alarak çıkanlara pozitif pusula veriyor. Mahallede oturup sigara içmeyen, küfürlü konuşmayan gençlerin yanına gidip pozitif pusula vererek onlara hediye, biletler, ödüller veriyorlar. Ve buna bütün toplum, mağazalar, dükkan sahipleri de dahil olarak polislere ücretsiz biletler, destekler sağlıyorlar. Ve Clapham diyor ki biz avcıyız ama iyilik yapanları avlıyoruz.